Evet, merhaba sevgili öğrencilerim. Hepinizi çok özledim biliyorum evde. Anne babayla güzel vakit geçiriyorsunuz ama biraz da spor yapmamız lazım. Derslerimiz olmadığı için bu zamanı evimizde geçirdiğimiz için derslerimize döndüğümüzde daha güçlü olmamız lazım. O nedenle yemeğimizi yiyoruz. Her şeyi yiyoruz annenin babanın bize verdiği ki güçlü kalalım. Ve size her fırsatta böyle güzel videolar paylaşacağım. İzleyip evde yapmayı unutmayın, tamam mı? Sonra gelip hepinizi bir bir kucaklayacağım. Tabii 1-2 ay sonra inşallah. Hadi başlayalım. Evet. Unutmayın. Zıplarken bol bol enerji harcıyoruz. Ve sırada iple zıplama. Sağa sola slide var. Ve sağa bir, sola iki, sağa bir, sola iki, sağa bir, sola iki. Büküyoruz. Kalk. Büyük, kalk. Büyük, kalk. Eller önde olabilir. Eller yukarıda olabilir. Hareketleri bol bol yapın. Ama nefesi unutmayın. Evet. Başlıyoruz. Şimdi size farklı bir hareket göstereceğim. Sağ sola yogada yaptığımız gibi. Sağ, sol. Elimizde bir balon olduğunu varsayın. Ve yandan da göstereyim size. Hop, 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 hop. Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Nefes zamanı. Harika. Kalkın bakalım ayağa. Sıradaki hareket geliyor. Hop. Evet. Sağa sola zıplayacağız. Eller düz. 1, 2, 1, 2. Burada 2, 3, 4, 1. Eller yukarıda olabilir. Yanda olabilir. Ve aşağıda olabilir. Nasıl istiyorsanız öyle. Herkes bu hareketleri yaparken video çekip bana atacak, tamam mı? Evet. Nefes zamanı. Harikasınız. Evet. Sıradaki hareketimiz daha kolay. Yine yogadan yengeç hareketi. Düz. Ayaklar öne. Yukarı aşağı. Yukarı aşağı. Yandan gösteriyorum. Hop. Düz. Aşağı. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, son 2, 3, 4. Şimdi değil. Sonra boş. Az kaldı, bitiyor. Evet. Sonuncu hareket. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Sağ sağ, sol sol, sağ sağ, sol sol, sağ sağ, sağ sağ, sağ sağ, sol sol, sağ sağ, sol sol, sağ sağ, sol sol. Evet. Harika. 5 dakikalık bir video. Kısa ama etkili. O nedenle bu videoları yaparken lütfen küçük videolar çekip bana atın, tamam mı? Hoşçakalın.